Bazı zamanlarda hayat kurtaran dual BIOS'lu anakartlar neden üretilmiyor? Ve aslında neden dual BIOS'a artık gerek yok? Ne değiştiği daha doğrusu, artık anakartlarımızın BIOS'ları çökmüyor mu? Hayır, tabii ki de anakartımızın BIOS'ları hala çökmeye devam ediyor. Ve o tehlike, yani 1960'lar 80'ler kafasında anakart üretimi tehlikesi devam ediyor. Gigabyte bu sorunu çözmek için çok önemli bir şey yapmıştı. Dual BIOS getirmişti. Şimdi sorun neydi genelde? Şimdi sizin BIOS'unuz olası bir BIOS update sırasında genelde tecrübeli kullanıcılar böyle bir şeyle karşılaşmazlar. Biz de karşılaşmıyoruz. Ama her şeyi doğru yaptığınız zaman bile bazı zamanlar sisteminizin BIOS'u çökebiliyor. BIOS'u çöküyor ya da her şey çok güzel bir şekilde açılıyor ama bir hafta sonra çöküyor çok ilginç bir şekilde. Beta BIOS'larda bunu görüyoruz. Ekrana görüntü gelmiyor. Böyle olunca tekrar BIOS'u güncelleyemiyorsunuz. Bunun için şöyle yapmak gerekiyor. BIOS çipini şurada gösterdiği gibi anakartın yüzeyindeki BIOS çipini söküp, ısıtıp söküp sonra bunu başka bir cihaz alete takıp ona uygun bir alet var. Oraya takıp tekrar oradan farklı bir bilgisayardan BIOS işlemi, BIOS yazma işlemi yapılıp yüklenip tekrar bu çipi yerine yerleştiriliyor. Teknik bilgi ve alet edevat gerektiriyor. Yani Gigabyte gibi markalar, özellikle Gigabyte burada çok iyi bir şey yaptı aslında. Geçtiğimiz zamanlarda çok eskidir bu. Bayağı eski anakartlarında. Var iki tane BIOS getiriyorum. Eğer birinci BIOS'unuz çökerse ikinci BIOS anakart yüzeyinden dediğim gibi ikinci BIOS aktif olacak. İkinci BIOS aktif olduktan sonra BIOS'u kurtaracaksın diye bir şey çıktı. Aslında bu mantıklı bir şey. Çok zor bir şey değil. Dual BIOS aslında burada mantıklı bir şey. Ama buna şöyle bir sıkıntısı olabiliyor. Birincisi, ikinci BIOS'u da çökertebiliyorsun. Ya da ikinci BIOS doğru düzgün çalışmayabiliyor ya da her kullanıcı bunu yapamayabiliyor gibi bir takım şeyler çıkıyordu. Bunun yerine aslında şu anda bunların hiçbirisine de gerek kalmadı. Farkındaysanız yeni anakartların üstünde Dual BIOS diye bir şey yok artık. Bunun yerine daha güzel bir çözüm ortaya çıktı artık. Q-Flash, M-Flash gibi bir takım özellikler. Yani BIOS'unuz tek ama anakartın üstünde ya da anakartın arka yüzeyinde, kasanın arkasında diyelim, düğmesi oluyor. O düğmeye basıyorsun. Öncelikle bir USB flash bellek hazırlıyorsun. İçerisine anakartın sitesinden çektiğin BIOS'u koyuyorsun. Hangi marka, hangi model ona göre çekiyorsun, buluyorsun. O BIOS'u o USB'ye yazıp o yazmadan önce bir isim değişikliği yapıyorsun. İşte MSI ROM, işte Gigabyte 1000 gibi böyle isimlendirmeler, Gigabyte.1000, MSI.ROM gibi böyle bir takım isimlendirmeler yapıp ondan sonra tekrardan o USB'yi kasanın arkasına takıyorsun. Görüntünün gelmemesinin bir önemi yok. Tekrar BIOS tuşuna, düğmesine bastığın anda bir 10 dakika içerisinde en fazla sisteminiz güncelleniyor. Yani işlemci bile takmadan aslında, işlemcinizin durumunu görmeden bile, RAM bile takmadan anakartta bunu yapabiliyorsun. Bu genelde birçok anakartta var. Hatta Gigabyte yine burada bir öncülük ediyor. Standart olması gereken bir özellik. A520 gibi anakartlarda bile bu Q-Flash özelliği, tuşu her şekilde var. Aslında anakartlar buna müsaitti. Yani burada da dual BIOS'un artık bir anlamı kalmıyor. Çünkü tek BIOS'la bile aslında anakartın arkasına bir düğme koyuyorsun. O BIOS ne kadar çökerse çöksün, sen anakartın arkasındaki düğmeye basıp USB flash belleği hazırlayıp ondan sonra onu uygun bölüme takıp onu takıp Anakartın arkasında ya da anakartın yüzeyindeki o düğmeye, BIOS düğmesine basıp BIOS çökmesi diye bir şey aslında ortadan kalkmış oluyor. Bu her anakartta yok ama 2023 yılı itibariyle bunun artık en düşük sınıf anakartlarda bile olacağını söyleyebiliriz. BIOS'un çökmesi kadar saçma sapan bir şey olamaz. Çünkü çok uğraştırır. Gigabyte bu işi Dual BIOS gibi geliştirdi aslında, ön plana çıkardı. Buna artık gerek kalmadı. Bu aslında kabul görmedi. Büyük ihtimalle Gigabyte'ın patentli diyor aslında. Evet, Gigabyte anladığım kadarıyla bunun patentini almış. Genel olarak sektörün artık kabul görmediği bir şey oldu Dual BIOS. Çünkü gerek yok. Ama BIOS çökme işlemleri hala devam ediyor. Yani BIOS anakartlarımızın BIOS'larındaki o tehdit hala devam ediyor. Yani bir overclock işlemi bile yaparsın. Herhangi bir işlem yaparsın. XMP profilini ayarlarsın. Overclock işlemi yaparsın vesaire bir şey yaparsın. Ya da beta BIOS kurmuşsundur ya da düzgün BIOS kurmuşsundur. Düğmesine basıyorsun ve USB'yi takıyorsun. USB flash belleğin oluyor. Onun içerisine anakartın modeline, sitesini, anakartın marka modeline göre BIOS'un BIOS sürümünü indiriyorsun. Orayı yazmış oluyorsun ve ondan sonra düğmeye bastıktan sonra çalıştırıyorsun. Burada size önerim, anakartınızın üstünde Q-Flash, M-Flash gibi bir takım özellikler varsa USB belleğinizi önceden hazırlayın. Çünkü ikinci bir bilgisayarınız yoksa. Çünkü sisteminiz çöktükten sonra ikinci bir bilgisayarınız yoksa yine ortada kalacaksınız. BIOS hazırlamanız gerekebilir vesaire. Bir BIOS macerası, BIOS macerası. Buradan söyleyeceğimiz son şey şu olabilir. Artık bu standart olmalı. Yani Gigabyte özellikle burada A520 gibi anakartlarında bile kullanıyor. Mesela B450'de kullanmamış falan. Yani bunu hepsinde kullanacaksın kardeşim. Yani hepsinde bütün markalar artık bunu hani sanki lüks bir anakartta kullanılacakmış gibi bir özellik olarak sunmasınlar. Çünkü hiçbir şey yapmıyorsun. Sadece bir düğme koyuyorsun. O düğme sistemi şey yapıyor. Çünkü şöyle oluyor genelde. Sen ekranı göremediğin için işlemci falan olmuyor ya da desteklemiyor ya da BIOS'un çökmüş oluyor. Ekran gelmiyor. Aslında her şey düzgün ama ekran görünmediği için o işlemi yapamıyorsun. Görüntü yok çünkü. Hal böyle olunca arka planda yani sistem tekrardan onu başa alıp tekrar yapabilir. Anakart bunu yapabilir yani. Çok basit bir şekilde oraya bir düğme koyarsın ve o BIOS işlemi başlayabilir. Bu çünkü anakart buna tek başına bile müsait. Bunu da söyleyeyim. O düğme olmadığı için yapamıyorduk. O düğmelerin artık standart olması gerekiyor. Anakartlar üstünde yapılabilecek en büyük devrimlerden bir tanesi bu olur. Onu da söylemek istiyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın diyorum.